Kainatta her şeyi yoktan var eden Yüce Allah, yarattığı varlıkların en şereflisi ve en mükemmeli olarak insanı yaratmış ve kendisine muhatap seçmiştir. İnsana vermiş olduğu bu üstün özelliklerle birlikte onu bazı şeylerle de sorumlu tutmuştur. İnsanın bu sorumluluklarından biri de anne babasına karşı olan görevleridir. Dünyaya gelmemize vesile olan anne ve babalarımız bizler için hayat ve huzur kaynağıdır. Her birimiz güçsüz ve aciz bir konumda iken Rabbimizin lütfuyla anne babamızın sevgi, şefkat ve merhamet dolu kucağında hayata başlarız. Evlatlarına anlatılamayacak bir zevkle kol kanat gererler. Öyle ki onlar yemez yedirirler, giymez giydirirler, ağlatmaz ağlarlar. Doğruyu, yanlışı, şefkati, merhameti, sevgiyi, fedakarlığı ve daha nice insani erdemleri öncelikle onlardan öğreniriz. Bu itibarla anne babalarımız ilk rehberlerimizdir. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyuruyor: Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle.